Uşak Opel'den merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci ellerimiz arasında yeni gelen Astra ile beraberiz. Aracımız 2012 model 136.000 kilometrede. Ancak maalesef diyeyim aracımıza sadece bakım yapılmış. Şimdi biz aracımızı ikinci elde tarafımıza geçtiği zaman öncelikle ekspertiz yapıyoruz arkadaşlar. Ekspertizimizde aracımızda sağ ön kapı, sağ arka kapı değişen, sağ arka çamurluk ise boya olarak gözüküyor ve tramer kaydı 7400 TL olaraktan bir tramer kaydı var. Bunların haricinde aracın mekanik kısmına baktığımız zaman ise öncelikle aracımızda turboyu değiştireceğiz. Maalesef turboda problem var. Şanzımanına tekrardan revizyon yapacağız. Ardından motorda yağ kaçakları var. Şanzımanda yağ kaçakları var. Bunlar giderilecek. Aynı zamanda diskler ve fren baltaları değişecek. Çok fazla değişen var. Toplamda 120.000 TL gibi bir masraf var aracımızda. Dediğim gibi maalesef sadece aracımıza bakım yapılmış. Bu şekilde kullanılmış. Arızaların hiçbirisi giderilmemiş. Ancak biz Arden Otomotiv olaraktan ikinci el aldığımız zaman sizlere sıfıra yakın bir araba teslim etmek için bugün bu aracın artık yeni hayatına başlatıyoruz. Mekanik bölümümüz yakında bütün hepsini değiştirecek. Bu değişimleri de size tane tane videolarda anlatmaya çalışacağım. Bize takipte kalın. Bu arabayı beraber inceleyeceğiz. Beraber bakacağız. Artık kuaför ve seramikten çıktıktan sonra da size satış rakamlarını söyleyeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.